Sevgili gençler, matematiğin temel konularından olan ikinci derece denklemlere başlıyoruz arkadaşlar. Bu konumuzu düşündüğümüzde hem T Y T'de hem de A Y T sınavlarında karşımıza gelebilir. Ayrıca arkadaşlar tüm konuların içerisinde kullandırdıkları için bu konumuzu sağlam öğrenmeliyiz. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, ikinci dereceden denklemler dersimize başlıyoruz. Önce tanımını yapacağız arkadaşlar. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır ifadesine biz x'e göre düzenlenmiş ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz arkadaşlar. Evet, ifadeye baktığınız zaman şuradaki derecemiz iki olduğu için ikinci derecedendir. Ve buraya baktığımız zaman ifademizde sadece x harfini gördüğümüz için ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. İsterseniz buraya bir tane minik de örneğini de yazalım. Mesela diyelim ki iki x kare artı beş x eksi üç eşittir sıfır. Yani buraya baktığımız zaman sanki hepsi harf gibi gözükebilir ama bizim denklemlerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Oradaki e, x karenin katsayısı, x'in katsayısı ve sabit olan ifademizi düşünürsek bunların hepsi sayı arkadaşlar. Reel sayı olarak düşüneceğiz bunları. Sadece ikinci derece denklem olabilmesi için bunun ortadan kalkmaması lazım. Yani o ifade a dediğimizin sıfırdan farklı olması gerekiyor. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Bu ifademizde arkadaşlar A, B, C'nin yerleri de önemli. Çünkü onları zaman zaman vurgulayacağız. A dediğimiz ifade x karenin katsayısı, B dediğimiz x'in katsayısı, C dediğimizde sabit sayıdır arkadaşlar. Evet, burada baktığımız zaman sadece x harfi olduğu için bir bilinmeyenli ve derecesi iki olduğu için de ikinci dereceden denklem ismini alır. Evet arkadaşlar, denklemi sağlayan x reel sayılarına biz denklemin kökleri diyoruz. Evet, bu denklemi sağlayan x reel sayılarına denklemin kökleri deriz. Genelde de şöyle yazarlar. x bir ve x iki gibi yazarlar. İki tane kök olduğu için birinci kök, ikinci kök gibi. Derece iki olduğu zaman bu durumu güzelce vurgulayacağız arkadaşlar. Eğer denklemimizin kökü varsa iki tane, onlar x bir ve x iki olarak isimlendirilirmiş. Bu tüm köklerimizin oluşturduğu kümeye de biz çözüm kümesi diyoruz arkadaşlar. Yani bunun çözüm kümesine Ç K'ya biz x bir virgül x iki şeklinde söylüyoruz. Tabi bazen denklemin kökleri de olmayabilir. Onları vurgulayacağız. Biz şu an bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. Çözüm kümesini bulmak için de öncelikle çarpanlara ayırmayı deneyeceğiz. Eğer çarpanlara ayrılmazsa arkadaşlar o zaman da delta dediğimiz yöntemi uygulayacağız.
Sevgili gençler, ilk örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Evet, bakın burada bir denklem vermiş. Diyor ki denklemi ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, derecemiz iki olacakmış. En büyük derece iki olacak. O zaman ifadeye bir bakalım şöyle. Bakın burada üç görüyoruz. Burada b eksi bir görüyoruz. Kuvvetlere bakmalıyız derece dediği zaman. Ama bizimkisi arkadaşlar ikinci derece olduğu için o zaman burada üçüncü derecelerin olmaması lazım. En büyük derecemizin iki olması gerekiyor. O zaman şu ifadeyle şunu işaretliyorum. Bunların birlikte olduğu zaman ortadan kalkması lazım. Evet, derecenin iki olması için şu yorumu yapacakmışız. Burada eksi beş x küp varsa burada da beş x küp olsun ki birbirlerini götürsünler. Yoksa derecemiz üç olur. Burada derecenin iki olduğunu söylediği için o zaman buradaki eksi beşi ortadan kaldırmak için a'yı beş seçmeliyiz. O zaman beş x küp buradaki eksi beş x küp de gidecektir. Demek ki bakın harflerimizden bir tanesini bulduk. A'yı beş diye düşündük. Tamam. İfademizi tekrar düşünürsek bakın derecenin iki olduğunu biliyoruz ve şunlar ortadan kalktılar. Evet. Onlar ortadan kalktığına göre şu ifadeye bakarsak şurada derecemiz bir yazmadığı için. E, o zaman derecenin iki olabilmesi için buranın iki olması gerekir. O zaman bu ifademizde iki olacaksa b eksi bir ifadesini ikiye eşitlersek karşıya atarsanız b ifadesi de üç olarak ortaya çıkacaktır. Aslında cevabı bulduk arkadaşlar. beş artı üç cevabımız sekizdir. Ama isterseniz denklemimizi de bir ortaya çıkartalım. Kafamıza netleşmiş olsun. Yani biz a yerine beş koyduk. beş koyunca buradaki ifademiz de buradaki kayboldu. Sonra diğerlerini yazıyorum. Bakın burası var. iki x üzeri. Biz b'nin yerine bu sefer üç koyuyoruz. üç eksi birden iki. Evet. B'nin yerine üç koyuyorduk. O zaman artı üç x. Şurada da a koyacakmışız. A'yı da yerine koyarsak eksi beş olacaktır. Eşittir sıfır. Evet arkadaşlar, bu tam oradaki cümleye uygundur. İkinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemdir. Çünkü bakın derecemiz iki ve sadece x harfi olduğu için o zaman da bir bilinmeyendir. İfademize uygun olan cevabımız da A'yı beş, B'yi de üç seçtiğimiz için toplamları sekizdir. Sevgili gençler, ikinci örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. Evet bakın burada arkadaşlar ikinci derece bir denklem vermiş. Bu denklemin demiş bir kökü iki olduğuna göre demiş m kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, bu kök ifadesi, bu kelime karşımıza gelecektir. Kök dediği zaman o ifadeyi sağlayan x değeri diye düşünmelisiniz. Yani o denklemi sağlayacaksa o zaman bu ikiyi buradaki x'lerin yerine yazarsak sıfıra eşit olurmuş. O zaman hemen yerine yazalım arkadaşlar. ikinin karesi olacaktır dört. Şurada iki koyduğunuz zaman eksi dört çarpı ikiden eksi sekiz artı m eşittir sıfır olacaktır. Şurayı yaptığınız zaman eksi dört olur. Karşıya gönderin. M ifadesini artı dört olarak buluruz. Cevabımız D şıkkıymış.
Evet arkadaşlar, bu soruda şunu vurguluyoruz. Temel bir ifade, kolay bir ifade ama önemlidir. Eğer kök diyorsa o ifade x değeridir ve bu denklemi sağlar arkadaşlar. Yerine yazıp sıfıra eşitleyebilirsiniz. Evet sevgili gençler, yine öğretici güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Diyor ki x kare eksi beş x eksi altı eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre bu köklerimizin x bir ve x ikinin farkının mutlak değeri kaçtır diye bize sormuş. Evet arkadaşlar, şimdi ifadeyi düşündüğümüz zaman bizim demek ki x bir ve x ikiye ihtiyacımız var. Bu denklemi yani arkadaşlar çözmeliyiz. Denklemi çözmek için de öncelikle çarpanlara ayırma yöntemini düşünürüz. Evet bakın denklemimizi yazdım. Çarpanlara ayırmaya çalışalım. Nasıl ayrılır da hatırlamaya çalışın. Şöyle x x yapardık. Bunların çarpımları yukarıyı veriyor mu diye bakın. Evet veriyor. Sonra eksi altıyı düşünelim. Ne ile neyi çarparsak eksi altı yapar diye düşünün. Evet altı ifadesinden hemen aklınıza iki ve üç gelebilir. Ama bu ifadeyi düşündüğümüz zaman artı eksi falan ayarlamaya çalışırsak ortası gelmiyor arkadaşlar. O zaman başka ihtimal düşünmeniz lazım. Hemen şunları silelim. E, altıyı başka nasıl elde ederiz? bir ve altı. Evet biraz ihtimaller olacaktır arkadaşlar. Orada düşe kalka yapmaya çalışacaksınız. Şu an bakın burayı eksi, burayı artı seçersek uygun olacaktır. Bunları çarptığınız zaman eksi altıyı da verir. Ve topladığımız zaman da ortayı veriyor. O zaman karşılıklı yazabiliriz. Bu ifadeleri karşılıklı yazınca arkadaşlar x artı bir, x eksi altı şeklinde çarpanlara ayrılmış olur. Artık cevabı söyleyebiliriz. Bakın bu bir çarpmadır arkadaşlar. Çarpmada sonucumuz sıfırsa ya birinci olan sıfırdır ya ikinci olan sıfırdır. Birinci olanı sıfıra eşitlerseniz x artı bir sıfır dediğimizde karşıya atarsak x'i eksi bir diye buluruz. Ya da ikincisi sıfır olabilir. İkinci çarpanımızı sıfıra eşitlersek o zaman bunu karşıya atarsak da x'in altı da olabileceğini söylemiş oluruz. Hangisinin işte x bir hangisinin x iki olduğunu bilmediğimiz için burada mutlak değeri o yüzden kullanmış arkadaşlar. Siz mesela x biri eksi bir alın, x ikiyi altı alın ve yerine koymaya çalışalım. Ne diyordu bize? Bunları birinden çıkartalım, mutlak değerini alalım. Önce x biri yazıyorum. x biri yazarsam eksi bir, çıkartma işaretini koyacakmışız. Bakın şuradaki çıkartmayı koyduk. Şimdi x ikiyi koyuyoruz. O da neymiş? altı. Evet, bu ifadeyi düşünürseniz içerisi eksi yedi gelir ve dışarıya da artı yedi diye çıkacaktır. Evet arkadaşlar, burada kimin x bir, kimin x iki olduğunu söylememiş. Yerlerini değiştirseniz de farkını düşündüğümüz zaman mutlak değer olduğu için yine aynı cevap gelecektir. Yani cevabımız D şıkkıdır. Evet sevgili gençler, güzel sorular çözmeye devam ediyoruz. Bakalım örneğimize bize neler söylemiş. Evet demiş ki x kare artı on bir x artı yirmi sekiz eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi nedir demiş. Evet arkadaşlar, biz çözüm kümesini bulurken öncelikle çarpanlara ayırma metodunu tercih ediyoruz. Evet bakalım ifademiz çarpanlara ayrılacak mı?
Evet. Siz de kendiniz de yapmaya çalışın arkadaşlar. Ne yapılırdı? Bakın şöyle x x yazardık. Çarptığımız zaman x kareyi verir. Sonra yirmi sekizin ihtimalleri vardır. İşte iki çarpı on dört mü düşüneceksiniz? bir çarpı yirmi sekiz mi? Ya da dört çarpı yedi mi? Burada arkadaşlar dört çarpı yedi daha uygundur. Evet, ihtimalleri düşünün. Bakın bunları çarparsanız yirmi sekizi verir. Topladığınız zaman da ortayı verecektir. Tabii ifadelerde arkadaşlar bakın buradakilerin x'lerin katsayıları bir olduğu zaman hızlıca bunların toplamı ortayı verirdir diye söylüyorum. Ama normali şudur arkadaşlar. Çaprazları çarptığımız zaman yedi x, bu çaprazı çarptığımız zaman dört x. Bunların toplamının ortayı vermesi lazım. Çapraz çarpımların toplamları ortayı veriyor mu diye bakıyorsunuz. Evet veriyormuş. O zaman doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Karşılıklı yazacağız. X artı dört, x artı yedi. X artı dört çarpı x artı yedi diyoruz. Eşittir sıfır. O zaman bunların her birini sıfıra eşitlerseniz bakın şurayı sıfıra eşitlediğiniz zaman x artı dört sıfır dediğimizde dördü karşıya atarsak x ifadesi eksi dört olacaktır. İkinci ifademizi, ikinci çarpanımızı sıfıra eşitlersek buradan da yediyi karşıya atarsanız eksi yedi diye bulursunuz. Evet, bizim çözüm kümemizde arkadaşlar iki tane eleman varmış. Bu elemanlardan bir tanesi eksi yediymiş, diğeri de eksi dörtmüş. Şıklara bakacaksınız. Bu görüntü nerede var diye. Evet, eksi yedi, eksi dört bakarsanız arkadaşlar A şıkkındaymış. Sevgili gençler, ikinci derece denklemler her konunun içerisinde gelebilir. O yüzden arkadaşlar çok güzel öğrenmeliyiz. Bol soru çözeceğiz. Sizler de bize destek vermeye çalışın. Kalemi elinize alın arkadaşlar. Biz yapmadan önce siz videoyu durdurup kendiniz de çözmeye çalışın. Evet, bakalım sorumuza. Bize neler söylemiş? Bakın burada bir ikinci derece denklemimiz var. Bu denklemin çözüm kümesini soruyor. Evet, çözüm kümesinin değişik yolları vardır arkadaşlar. Biz öncelikle çarpanlara ayırmayı tercih ediyoruz. Yani ifade çarpanlara ayrılacak mı acaba diye bir bakalım. sekiz x kare eksi on bir x artı üç eşittir sıfır. Yani biraz çarpanlara ayırırken de ihtimalleri olabilir. Hemen pes etmeyin. Yani deneyeceğiz şansımızı. Burada çünkü mesela sekizi elde etmek için dört çarpı iki de olabilir. bir çarpı sekiz de olabilir. Ben şu anda dört çarpı ikiyi deniyorum. Eğer olmazsa değiştireceğim. Burada biraz daha şanslıyız. üç olduğu için bir çarpı üçtür. Belki sadece işaretleri değişebilir. Artı bir artı üç olabilir ya da eksi bir eksi üç olabilir. Bunları düşünmelisiniz. Ben şimdi ortadaki ifadenin de eksili olduğunu gördüğümüz için hemen şunların işaretlerini eksi diye almaya başladım. Bir şimdi bakalım, kontrol edelim. Gerçekten doğru yaptık mı? Bakın bunları çarparsanız sekiz x kare gelir. Şu eksi bir ve eksi üçü çarparsanız artı üç gelir. Ama yeterli değil. Bir de ortayı sağlıyor mu diye bakmalıyız. Ortadaki ifadeyi sağlıyor mu diye bakarsak bakın şurayı çarptığımız zaman eksi on iki yapar. Şurayı çarptığımız zaman eksi iki yapar. Evet arkadaşlar bakın ifade gelmedi. O zaman ne yapacağız? Hemen değiştireceğiz. Bakın şunları değiştirdim. Evet arkadaşlar burada bazen burada ifadelerimizde ihtimaller olduğunu söylüyoruz. Burada bu sefer de x'e sekiz x deneyelim. E burada da ne yapalım o zaman?
üçe bir yapalım. İşaretimizin yine eksi gelmesi için eksi eksi seçelim. Evet bakın şu anda eksi üç ve eksi biri çarparsam ifademiz artı üç. E, şurayı çarptığın zaman da sekiz x kare gelecektir. Şimdi ortayı bir deneyelim. Bakalım sağlıyor mu? Bakın böyle çarptığımız zaman eksi sekiz x olur. Böyle çarparsak eksi üç x. Evet bakın demin sağlamıyordu ama şimdi biz bunları topladığımız zaman eksi on bir x ifadesini görüyoruz. Demek ki çapraz çarpımların toplamları ortayı veriyor. O zaman doğru yapmışızdır. Nasıl devam edeceğiz? Karşılıklı yazarak devam ediyorsunuz. O zaman sekiz x eksi üç. sekiz x eksi üç. Diğer taraftan da yapmamız gereken x eksi birdir. Şunu vurgulayalım arkadaşlar. Çaprazların çarpımları toplandığında ortayı vermeli ama yazarken karşılıklı yazmalıyız. E bu ifademiz sıfırsa arkadaşlar ya birincisi sıfırdır ya ikincisi sıfırdır. Bir numaralı çarpanımızı sıfıra eşitlersek sekiz x eksi üç eşittir sıfır olur. Bunu karşıya atıp da işlemimize devam edersek sekiz x eşittir üçtür. sekize böldüğünüz zaman da köklerden bir tanesini üç bölü sekiz diye bulursunuz. Diğer çarpanımızı sıfıra eşitlersek de buradan eksi biri karşıya atarsanız eksi bir diye bulursunuz. Evet arkadaşlar şıklara bakın işte bir ve üç bölü sekiz hangisinde diye. Evet cevabımız B şıkkıymış. Sevgili gençler sınavlarınızda çıkabilecek güzel sorular çözmeye devam ediyoruz. Evet örneğimize baktığımız zaman arkadaşlar biraz daha farklı olduğunu görüyoruz. Yani ikinci derece denklem olduğunu hissedemiyor olabilirsiniz burada arkadaşlar. Diyor ki bize bu denklemin kökler toplamı kaçtır demiş. O zaman bu ifadeyi arkadaşlar biraz düzenlememiz lazım. Buradaki ifademizi düzenlemek için baktığımız zaman burada dört üzeri x ifadesini görmekteyim. dört üzeri x ifadesine a diyerek değişken dönüşümü yapmalıyız. Başlangıçta ikinci derece denklem olduğunu anlayamıyoruz arkadaşlar. Ama kolay olsun diye aynı ifadeleri yazmaya çalışacağız. Yani biz buradaki ifadeye a yazmış olacağız. Evet. Şuradaki ifadeyi hatta biraz düzenlemeniz gerekir arkadaşlar. dört üzeri üç eksi x demiş. Oradaki ifademizde dört üzeri üç bölü dört üzeri x olarak yazmalıyız. O zaman ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar dört üzeri üç demek altmış dört demektir. altmış dört bölü dört üzeri x aşağıda bu sefer aşağıya a yazmalıyız. Eksi otuz dört ifademiz var. Eşittir sıfır. Şimdi bu ifademizi biraz düzenlemek istersek payda işlememiz lazım. Paydaya bir koydum. Şunun paydasına da bir koyduk. Ve bu paydalarımızı A'da eşitleyebiliriz. A yazacağız, bir yazacağız, A yazacağız. Burada payda işlemi yaptığımız zaman herkes de A çarpı bir, A çarpı bir geldiği için payda A olacaktır. E pay kısmına bakarsanız buradan A kare bulursunuz.
Artı dedim. Buradan baktığımız zaman ifademizde artı altmış dört buluruz. Buradan baktığımız zaman da eksi otuz dört a ifadesini buluruz. Eşittir sıfır. Yani şimdi bu ifademize baktığımız zaman arkadaşlar bu ifademiz rasyonel bir görüntü. Rasyonel görüntünün sonucunun sıfır olabilmesi için pay kısmının sıfır olması lazım. O zaman pay kısmını sıfıra eşitliyoruz. Pay kısmında a kare görüyorsunuz. Eksi otuz dört a görüyorsunuz. Ve son olarak orada bir de artı altmış dördümüz varmış. Eşittir sıfır. Bakın ikinci derece denklem sonradan ortaya çıktı. Başlangıcı biraz zor. Burada öğreniyoruz diye düşünün arkadaşlar. Yani denklem zorsa orada değişken dönüşümünü yapmaya çalışacağız. Yani birbirine benzeyen ifadelere A, B, C gibi harfler yazmalısınız. Biz A yazdık. Ortaya bu denklemimiz çıktı. Bunu çözmek için de arkadaşlar çarpanlarını ayıracaksınız. A, A diyeceğiz. Çarparsam A kareyi veriyor. altmış dört ifadesini nasıl elde ederiz? Bir sürü ihtimal vardır. bir çarpı altmış dört, iki çarpı otuz iki, dört çarpı on altı gibi. Burada uygun olan arkadaşlar iki ve otuz ikidir. Yani bunları da tabii ortadakinin işareti gibi eksi yapabilmek için eksili almalıyız. Eliniz zamanla alışacaktır bu çarpanları ayırmaya. E, kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Çarptığınız zaman a kareyi veriyor. Çarparsak artı altmış dördü veriyor. Çaprazları çarptığınız zaman da eksi otuz iki a. Diğer çaprazı düşünürsek eksi iki a ve topladığınızda çapraz çarpımların toplamı eksi otuz dört a olarak ortayı verdi. O zaman doğru gittiğimizi anlıyoruz. Nasıl yazacağız? Karşılıklı yazacağız arkadaşlar. Karşılıklı yazınca bir çarpanımız a eksi iki olur. Diğer çarpanımıza bakarsak da a eksi otuz iki olarak bulmuş oluruz. Bu ifademizin sıfır olması için ya birinci olan sıfırdır ya ikinci olan sıfırdır. O zaman bunu düşündüğümüz zaman a eksi iki ifadesi sıfırsa a'yı iki buluruz. Diğerinde de a eksi otuz ikiyi sıfıra eşitlediğimiz zaman buradan da e, kök olarak da otuz iki diye buluruz arkadaşlar. Kök dedim ama e, kafanız karışmasın. Dikkat edin burada. Burada asıl kök diye bize söylememizi istediği şeyler x değerleri. Biz daha x'i bulmadık. Buradan bulacağımız ifade x bir olacak. Buradan bulacağımız ifade x iki olacak. Ve biz bunların toplamını söyleyecekmişiz. Evet, o zaman şundan başlayalım. A'yı yerine koyuyorum bakın. Şurada A yerine koydum. ikiyi koyarsam dört üzeri x eşittir iki olacaktır. E burada tabii kolay yapabilmek için arkadaşlar şu dördü tekrardan düzenlemeniz lazım. iki üzeri iki olduğu için iki üzeri iki x ifadesi eşittir iki diyeceğiz. Sadece şu dördü ikinin karesi şeklinde yazın arkadaşlar. Bu da iki dediğimizde iki üzeri bir olduğu için yukarıları birbirine eşitlerseniz iki x eşittir bir olacaktır. X eşittir buradan da bir bölü iki olacaktır. Köklerden bir tanesi bir bölü ikiymiş.
Şimdi diğerini bulmak için de bunu kullanmamız gerekiyor. A'nın yerine bu sefer otuz iki koyuyoruz. Şuradaki A'mızın yerine otuz iki yazalım. O zaman dört üzeri x eşittir otuz iki olacaktır. Buradaki ifadeleri de yapabilmek için arkadaşlar ikinin kuvveti şeklinde yazacağız. dört dediğimiz ikinin karesidir. O zaman iki üzeri iki x olur. otuz iki dediğimizde iki üzeri beştir. Bunları düşündüğümüz zaman yukarıları eşitlerseniz ve ikiye böldüğünüz zaman ikinci kökümüzde beş bölü iki buluruz. Bize bu köklerimizin toplamını sorduğu için bir tanesi bir bölü iki buldunuz. Diğerini beş bölü iki buldunuz arkadaşlar. Topladığınızda altı bölü ikiden cevabımız üç olacaktır. Yani cevap A şıkkıymış. Sevgili gençler, geldik son örneğimize. Bakalım bize neler söylemiş. Evet arkadaşlar, uzunca bir denklem vermiş. Diyor ki bu denklemin farklı olan kökleri toplamı kaçtır demiş. Evet arkadaşlar, öncelikle biz burada çarpanları ayırmaya çalışacağız ama ifademiz biraz karmaşık gözüküyor. İfademize baktığımız zaman burayı açmaya çalışsak mesela o zaman dördüncü derece denklemle bile karşılaşıyoruz. O ifadeler biraz zor olduğu için arkadaşlar bunu kolaylaştırmamız lazım demek ki. Yani görüntü zorsa orada kısa bir şeyler vardır diye düşünün. Değişken dönüşümü yapmaya çalışın arkadaşlar. Bakın buradaki ifademizde şu parça, parantezin içindeki ifade dikkatli baktığınız zaman tekrardan buraya yazılmış aslında. Sanki yok gibi hissedebilirsiniz. Ama şurayı mesela bakın eksi iki parantezini alalım. Şu ikisini. Eksi iki parantezini aldığınız zaman x kareyi içeri yazmalıyız. Ve şuradaki ifadede eksi iki x olarak yazılmalı. İsterseniz bakın şöyle dağıtabilirsiniz. Eksi iki x kare gelir. Eksi iki ile de eksi iki x'i çarparsanız artı dört x olur. Bakın arkadaşlar şimdi biz böyle yapınca ne ortaya çıktı? Şunun içerisine bakın. Bir de buraya bakın. Birbirinin aynısı. Yani aslında ifadede aslında şöyle x kare eksi iki x ifadesine a diyerek ilerlersek soru kolaylaşırmış. O zaman yerine yazalım. Bunu gördüğümüz yere a yazıyorum. Parantez içindeki ifadeyi kaldırdım. Yerine a koyarsam a kare olacaktır. Eksi iki. Bakın şurayı yerine şu parçayı düşünerek konuşmak daha kolay olacaktır. Eksi ikiyi yazıyorsunuz. Şunun yerine de a koyuyorsunuz. O zaman eksi iki a olacaktır. En sonunda da eksi üç var. Evet bakın ortaya ne çıktı? Şimdi ikinci derece bir denklem çıktı. Bunu çözmeye çalışıp sonucumuza ulaşacağız. E nasıl yapılırdı? A A diyeceğiz. Çarptığımızda a kareyi veriyor. üçü nasıl elde ederiz? İşte bire üç diyelim. İşaretin de uygun olması için buraya eksi buraya artı koymalıyız. Şu an isterseniz deneyebilirsiniz. Bakın çarptığınızda eksi üç olur. Çaprazları çarpıp da toplarsanız ortayı verecektir. O zaman karşılıklı yazarsanız a eksi üç çarpı a artı bir ifadesiyle karşılaşırsınız. Ve buradaki her bir çarpanımızı sıfıra eşitlersek, burayı sıfıra eşitlediğimizde üç buluruz.
İkinci çarpanımızı sıfıra eşitlersek de eksi bir buluruz. Fakat yanlış da bunları kök diye düşünmeyin arkadaşlar. Bunlar A değerleri. Bunlardan faydalanıp biz denklemin kökleri dediği zaman x'leri bulmalıyız. Tamam, o zaman şimdi x'lere doğru geçiş yapalım arkadaşlar. Şimdi önce ne yapacaksınız? A'nın yerine üç koyacaksınız. Şuradaki A'nın yerine üç koyarak çözmeye çalışacağız. X kare eksi iki x eşittir üç dedik. üçü karşıya attık. X kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır. Gayet güzel. Az önce yaptığımız denkleme çok benziyor arkadaşlar. Sadece harfleri farklı. O zaman x x diyeceğiz. Eksi üç artı bir. İsterseniz kontrol edin bakın. Çarptığınızda eksi üçü verir. Çarparsanız x kareyi verir. Çaprazların çarpımından toplama yaparsanız eksi iki de verecektir. O zaman karşılıklı yazdığınız zaman x eksi üç, x artı bir. Zaten az önce yaptıklarımızın neredeyse aynısı bakın arkadaşlar. O zaman burada sıfıra eşitlediğim zaman bir üç bulurum. Buraya eşitlediğim zaman eksi bir bulurum. Demek ki bunlar oluyormuş. Ama sadece bu ifade gelmeyecek arkadaşlar. Şimdi diğer a değerini de düşünerek işlem yapmalıyız. Diğer a değerimiz eksi bir. Gideceğiz şuradaki a'nın yerine eksi bir koyacağız. O zaman ifademiz x kare eksi iki x eşittir eksi bir olacaktır. Bunu karşıya atarak devam edelim. Evet. O zaman ifademiz x kare eksi iki x artı bir olacaktır. Eşittir sıfır. E bunu çözmek istediğiniz zaman da şöyle x x yaparsınız. Eksi bir eksi bir yaparsınız. Ve çaprazları çarptığınız zaman toplayınca da ortayı verir. O zaman karşılıklı yazarsak da x eksi bir, x eksi bir. E zaten bunlar arasında zamanla arkadaşlar şuradaki ifadeye geldiğiniz anda e, x eksi birin karesi olduğunu hissedeceksinizdir. Ama biz yavaş yapıyoruz konumuzu yeni öğrendiğimiz için. Her bir çarpanı sıfıra eşitlediğimiz zaman her ikisinden de bir bulursunuz. Çift katlı kök vardır burada arkadaşlar. E bize ne demiş? Farklı olan kökleri topla demiş. Aynı olanları tekrar tekrar yazma demiş. O zaman x değerlerini düşüneceksiniz. X değerleri üç, eksi bir, üç var, eksi bir var. Bir de artı birimiz var. Evet, bunları topladığımız zaman arkadaşlar şu ikisi kaybolacaktır. O zaman toplamları üçe eşitmiş. Yani cevabımız B şıkkıymış.
Sevgili gençler, ikinci derece denklemler konumuza bir giriş yapmış olduk. Evet arkadaşlar, merak etmeyin, bu konumuz kolay ve zevklidir. Sizler de başarılı olacaksınız. Ama arkadaşlar özelliklerimizi güzel not edin ve kendi kaynağınızdan da şimdiden soru çözmeye başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlere güveniyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.